Herkese merhaba. Çok güzel bir irmik helvası tarifi hazırladım sizler için. Yarısı vişneli, yarısı sade. O vişnenin mayhoş tadı irmik helvasına o kadar güzel bir lezzet katıyor ki ben hakiki vişneden vişne suyu yaptım ama hazır vişne suyuyla da yapabilirsiniz. Mantık şöyle aslında: irmiği fıstıkla birlikte kavuruyoruz. Başka bir yerde de süt ve şekeri pişiriyoruz. Diğer yerde de vişne suyu hazırlıyoruz ya da vişne suyunu pişiriyoruz. Daha sonra kavurduğumuz irmikleri ikiye ayırıyoruz. Yarısını vişneli suyla demliyoruz. Diğeri de sütle demleniyor. Sonra da kat kat servis ediyoruz. Çok güzel gözüküyor. Ben böyle bir su bardağı kadar vişne suyunu kendim yaptım. Vişneleri hafif böyle pişirip çektim blenderdan. Ama hazır vişneyle de çok güzel oluyor, vişne suyuyla. Böyle servis ederken de kat kat servis ediyoruz. Açıklama kısmında tüm malzeme ve yapılışını anlattım. Herkese afiyet olsun.